Koşu için beyaz bayrak indirildi değerli izleyenler. 6 numaralı Regina Stella bir boy gecikmeli başladı koşuya. İlk metrelerde Gül Matra ve Filibya arasında liderlik mücadelesine iç kulvardan Epsilon da katıldı. 4 numaralı Epsilon Gül Matra'yı yakalamaya çalışan bir diğer isim. Evet, ilk 200 metre geçildi. 2 numaralı Gül Matra önde. Dışına şimdi 9 numaralı Juno Moneta geldi. İç kulvarda 4 numaralı Epsilon var. 6 numaralı Regina Stella 4. 3 numaralı Saadet Sultan 5. Onun dışında 1 numaralı Filibya geliyor. İç kulvarda 8 numaralı Minsk var. 2 boy gerisinde Minsk'in 7 numaralı Steel Winner ve daha sonra Crazy Maku sırasıyla 1400 geçiliyor. Liderliği rakiplerine kaptırmadı 2 numarayla koşuya katılan Gül Matra isimli kısrak. 1200'e doğru ilerliyor. 2,5 boy gerisinde tutuyor 9 numaralı Juno Moneta'yı. Juno Moneta'nın takibinde 3. 4 numaralı Epsilon var. Epsilon'un sağrısına dış 6 numaralı Regina Stella geliyor. Daha sonra 3 numaralı Saadet Sultan, 1,5 boy gerisinde bu kısrağın 1 numaralı Filibya. Daha sonra bir üçlü müşterek bir at gibi yarışıyor. Crazy Maku, Steel Winner ve iç kulvarda Minsk. 1000 geçildi. 2 numaralı Gül Matra önde. 2,5 boy gerisinde yine 9 numaralı Juno Moneta takipte. İç kulvarda 4 numaralı Epsilon mücadelenin içinde yarışın başından itibaren. Daha sonra bir üçlü tekrar yan yana geldi. Saadet Sultan en dışta Filibya, ortada ise 6 numaralı Regina Stella. Daha sonra Crazy Mako, Steel Winner ve Minsk sırasıyla kısraklar viraja yaklaşıyor. 2 numaralı Gül Matra önde. 2 boy gerisine 9 numaralı Juno Moneta takipte. 1,5 boy geride 4 numaralı Epsilon dışından iterek 1 numaralı Filibya önlere gelmeye çalışıyor bir an önce. Daha sonra Saadet Sultan dışta 7 numaralı Steel Winner sırasıyla son 400 geçiliyor. 2 numaralı Gül Matra önde, 2 boy geride dışarıda sarı kapalı gözlüklü 9 numaralı Juno Moneta, aralarda 1 numaralı Filibya, içeride Epsilon Saadet Sultan'la mücadeleye katılmaya çalışıyor. Juno Moneta etkili geliyor, öndeki Gül Matra'ya yaklaşıyor. Üçüncülükte 1 numaralı Filibya'da mücadeleye katılmaya çalışıyor ancak 2 numaralı Gül Matra önde. Juno Moneta Filibya'nın çabalarına rağmen rakiplerini uyuttu. Son metrelerde de önde 2 numaralı Gül Matra koşuyu kazanıyor. 1 numaralı Filibya son ataklarıyla ikinci oldu. 9 numaralı Juno Moneta üçüncü. 3 numaralı Saadet Sultan dördüncü oldu. Daha geri planda 4 numaralı Epsilon koşunun beşincisi oldu değerli izleyenler. 2 numaralı Gül Matra Ercan Çankaya ile kazandı.